The Simpsons'ın gerçekleşebilecek 7 kehaneti. Toplumun çöküşü bazı bölümlerde büyük ayaklanmalar, kitlelerin sokaklara dökülmesi ve yozlaşmış liderlerin halkı baskı altına alması işleniyor. O dönem için bu sahneler abartılı bir hiciv gibi görünse de günümüzde birçok ülkede benzer manzaralar yaşanıyor. Siyasi krizler, ekonomik çöküşler ve yönetim krizleri giderek daha fazla gündeme geliyor. Bugün bazı toplumlarda yolsuzluk, otoriterleşme ve adaletsizlik sebebiyle halkın yönetime duyduğu güven azalıyor. İnternet ve sosyal medya sayesinde bu memnuniyetsizlikler daha hızlı yayılıyor. Protestolar ve kitlesel hareketler kısa sürede organize olabiliyor. Bu durum küçük ölçekli krizlerden büyük çaplı devlet çalkantılarına kadar geniş bir yelpazeye yol açabiliyor. Eğer dünya üzerinde güçlü ve nüfuzlu bir ülke, iç karışıklıklar ve siyasi yozlaşma nedeniyle tamamen çökerse, dizideki bu karanlık kehanet de gerçekleşmiş olacak. Böyle bir gelişme yalnızca o ülkeyi değil, küresel dengeleri de sarsabilir ve tüm dünyada derin etkiler bırakabilir.